Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Sir Papyon ve siz de PoA Gaming kanalındasınız. Bildiğiniz gibi bugün sabah saat 9 sularında falan Genshin Impact bizim aklımızı başımızdan aldı. Ben bugün yayın boyunca zaten bunu konuştum. Bugün sizlerle beraber bir tık geç olacak ama daha iyi, daha böyle hani mantıklı bir şekilde inceleme yapayım diye bu saate kadar beklettiğim Genshin Impact'in Overture Teaser The Final Feast böyle fragman gibi yayınladığı bir şey izleyeceğiz. Yaklaşık 4 dakikalık bir video ve bize Fontaine karakterlerini, Fontaine dünyasını ve orada olacak bir sürü bir şey gösterdiler. Ya tüylerim diken diken oluyor şu anda. İnanılmaz güzel karakterler var. İnanılmaz güzel gölgeler var. İnanılmaz güzel teoriler çıkabilecek görseller var. Şimdi bunları beraber sizinle izleyeceğiz. Ben mikrofonumu şöyle alayım abi. Sizinle beraber izleyeceğiz bunları. Ondan sonra birlikte bunları yorumlayacağım. Yani ben yorumlayacağım. Siz de lütfen yorumlarda acaba benim şeylerim doğru mu değil mi? Bunları lütfen bana belirtin. Burada benim aklıma gelen fikirlerden yola çıkarak bir şeyler söyleyeceğim. Ama sizden de destek bekliyorum. Hazırsanız videomuza geçelim. Bakalım neler olacak.
My mission.
Burayı çok güzel yapmışlar ya. Bu görseli ilk gördüğüm zaman bu görüntüyü biliyorsunuz 3.7'nin aslında canlı yayının sonunda bizim kendi kullandığımız ana karakterin Aether veya Lumine artık hangisini kullanıyorsanız onun su altına daldığını göstermişlerdi. Bu karakterde şöyle zaten kendi yazdığı şeyleri okursanız altta açıklamada, hatta ben bunun açıklamasını Türkçe yapayım. Aynen zaten Türkçeymiş. Burada şey yazıyor. İşte benim görevim, neyse siz okuyun ben anlatacağım.
The original sin is the fairest. Everyone sinks. Make the most of the final feast, because for the sinners,
Diyor ki burada son ziyafetin tadını çıkar çünkü günahkarlar için perdenin kapanma vakti geldi. Bu şu anlama geliyor bence. Fontaine aslında bir adalet kenti olarak geleceği için ve göreceğimiz karakterler de tırnak içerisinde adalet özellikleri taşıyacaklar için bu çocuğun hani arkadan duyduğumuz o ses çocuğa şey diyor, yani günahkarların artık zamanları doldu. Onların günahlarını temizleme zamanı gibi bir şeyden bahsediyor. Zaten fragman ilerleyen yerlerinde, ya fragman diyeceğim artık buna, ilerleyen yerlerinde çok güzel göndermeler, çok güzel mesajlar var benim tahminime göre. Bir kısmı yayından arkadaşlarımın söyledi benim aa evet lan olabilir dediğim şeyler. Bir kısmı da benim kendi düşündüğüm şeyler. İlerleyen şeylerde hepsini söyleyeceğim.
the curtain call has come.
Biraz önceki şeyde görüntüde karakterimiz su altına böyle düşüp boğuluyor ve bir anda boğularak uyanıyormuş gibi bir görüntü vardı. Oradan direkt buraya geçtiğimiz zaman da Lynette'i görüyoruz. Bu yeni gelen ikizlerin görüntüsü arkadaşlar. Bir tanesi kız karakter, diğeri de erkek karakter olacak.
Ladies and gentlemen, she did it!
İki yeni karakterimiz gelecek.
Seeing is believing, my friends. This has been Lyney and
Çok güzel olmuşlar. Çok güzel olmuşlar. Lyney ve Lynette gerçekten mükemmel gözüküyorlar.
Lynette's Magic Show. <laughs> The essence of magic is getting people to believe a lie. And the most important part of this is what people
Burada kartlar dökülürken bir sahneye dikkat etmek istiyorum.
see.
Durdurabilirsem. Son karta dikkat edin arkadaşlar. Çok hızlı geçiyor. Bakın. Burada şapkadan çıkan bir canavar işareti var. Bunu görebiliyor musunuz? Benim hemen altımda. Bu belki de ikizlerimizin birinin yetenek kitiyle ilgili bir şey olabilir. Belki yetenek kitlerinde kart komboları olabilir. Bilmiyorum. Çünkü kart dökülme animasyonları falan da vardı. Yani bu bana biraz mesaj veriliyormuş gibi geldi açıkçası. Yani bu skill kiti olabilir. Bilmiyorum bunun hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Bir de burada yeni bir petimiz var muhtemelen. Hemen sahnenin geçişinde şöyle normal hızı alayım ben tekrar. Muhtemelen bu gördüğümüz şey arkadaşlar 4.0 yamasıyla beraber gelecek olan işte bu karakterleri de belki birini kullandı. Belki yamada gelen bir etkinlikte bize hediye edecekleri bir pet olabilir diye düşünüyorum ben. Ama muhtemelen yeni bir petimiz olacak diyebilirim kendi adıma. Ve burada Fontaine'i görüyorsunuz. Bu da yine yeni gelecek karakterlerden bir tanesi. Kendisinin Vision'ın ne olduğunu söyleyeceğim. İkizlerini de söyleyeceğim bu arada. İkizleri kendi Genshin Impact o official sayfalarında da paylaştı Vision'larını. İkizler dışında artı en başta gördüğümüz o suda boğulan karakter de paylaşıldı. Hepsini konuşacağız ilerleyen videonun ilerleyen zamanlarında.
People don't realize how much they expect their eyes to tell them the
Şimdi burada şöyle bir detay var. Karakterin göründüğü yerde belinde bakın gördünüz mü? Burada böyle bir şey var. Vision var. Bu Vision uzaktan bakıldığı zaman Pyro'ymuş gibi gözüküyor. Ama şöyle bir olay var.
truth.
Bu Charlotte. Bunu zaten 3.7 yamasından biliyorsunuz. Bakın fotoğrafı çektiği anda Charlotte bu karakterin fotoğrafını çekiyor ve Vision'ı kayboluyor. Sonra şöyle daha değişik bir şey oluyor. Yeniden fotoğraf çekiyor. Bakın Vision'ı tekrar geliyor. Bu sefer de Geo'ymuş gibi gözüküyor Vision'ı. Ama sonra başka bir şey daha oluyor. Bir tane daha çekiyor. Vision yine kayboluyor. Ya belki bu karakterin kendi yetenek stiliyle alakalı bir şey olabilir. Yani bir şeyleri kaybetmek üzerine, geri getirmek üzerine bir şey olabilir. Ya da değiştirmek üzerine. Ya da Charlotte'un belki yetenek kiti böyle bir şey olabilir. Bunu bilmiyorum. Bence burada da verilmek istenen bir mesaj var. Çünkü Genshin Impact yani bu tarz şeyleri boşa koymaz. Hani bunu geçen yamalarda da biliyoruz. Yani başımıza daha çok çok fazla geldi böyle şeyler. Minik böyle nüanslar aslında ha o muymuş bu değil miymiş falan dedirten şeyler çok fazla geldi. Hani o yüzden de belki burada iki karakterden birinin yetenek kitiyle alakalı bir şey gösteriyor olabilirler. Bilemedim.
But what you see is not real.
It's all a show.
Burası benim öldüğüm sahne. Bu benim kocam arkadaşlar, söyleyebilirim ya. Bu karakteri kesinlikle alacağım. Kesinlikle alacağım. Yani leaklere falan asla inanmıyorum. Ne olacağı, elementin ne olacağı umurumda değil. Asla burada leak'ten söz etmeyeceğim size. Hani bir şeyler öğrendim ama bunları söylemeyeceğim. Abi bu karakter ya bence Yama'nın, yani Yama'nın derken hani bize gösterilen teaser içerisindeki en seksi karakter bana göre. Ve gerçekten bir dedi imajı veriyor. Mükemmel çizmişler. Burada karakterde şöyle bir şey var. Şimdi gördüğünüz gibi karakter bir sayfayı okuyormuş gibi gözüküyor. Ama sahnenin devamında şöyle şeyler yaşanıyor. Yanına bir bıdık geliyor ve fark ettiyseniz görüntü bulanıklaştı. Burada neden görüntünün bulanıklaştığını biraz sonra söyleyeceğim şeyle daha iyi oturtacaksınız. Belki size de mantıklı gelebilir, bilmiyorum. Bana çok mantıklı geldi.
And every part of the show is
Bakın gözünü kapatıyor. Karakterin gözüne bakın, gözünü kapatıyor. Elini bardaklara uzatıyor. Yanlışlıkla bu yanındaki bücürün bardağını tutuyor önce. Ama sonra şöyle bir şey yapıyor.
carefully controlled.
Bakın gözü ileri doğru bakarken eli bardağa dokunuyor ve bardağı arıyor, gördünüz mü? Yani karakterimiz muhtemelen kör. Ve kör olmasından kaynaklı da nasıl bir yetenek seti var bilmiyorum. Yani şu aşırı heyecanlandım bu karakter için. Ya bunu kesin alacağım yani, anladın mı? Ben kesin alacağım. 4-0'a çünkü 255'te falan giriyorum ben. İnşallah bunlardan biri öncelikle gelir. Ya bu yanındaki bıdık da çok tatlı gözüküyor. O da bana biraz sanki böyle Anemo ve Pyro şeyleri veriyor. Hani böyle esintileri veriyor. Yani hiçbirinin şeyini göremiyoruz ne yazık ki. Vision'ını göremiyoruz. Sadece burada şöyle bir şey var. Karakterin tasarımı kırmızımsı, böyle Diluc formunda bir tasarımı var. Ama şurada şöyle bir mavilik var. Yani bilemiyorum hani buz mu gelir, su mu gelir? Buradan bir şey çıkarabilirler mi? Onu bilemiyorum ama bence gönlümden geçen şey bu karakterin alev vision olması. Şöyle güzel bir alev main DPS olarak gelmesini istiyorum ben. Ama ne gelir bilemiyorum. Yani sadece şu sonucu çıkarıyorum. Karakter bence kör. Çünkü baktığı ve yaptığı şeyler birbiriyle uyuşmuyor.
Controlled how?
Bir de hani buradaki o kameranın karakterin yüzünü ve el hareketlerini izleme animasyonlu efektini bilerek yapmışlar bence. Ve fark ettiyseniz bu bardağı aldığı zaman yandaki bücür buna şey yapıyor, böyle sinirleniyor. Muhtemelen bunlar arasında da şöyle bir ilişki olabilir. Hani efendi koruma gibi bir ilişkisi olabilir. Klasik böyle animelerden falan bildiğimiz bizim. Veya işte hani Diluc'la Klee vibe'ı alıyorsanız siz de burada benim gibi. Belki öyle bir ilişki vardır. Hani abi kardeşimsi, arkadaşımsı bir ilişki vardır. Ya da işte mesela kız bu artık ne olduğunu bilmediğimiz karakterin master'ı falandır, yani efendisi falandır. O da buna hizmet eden bir hani korumadır gibisinden bir şey olabilir diye düşünüyorum ben.
By
Sonra bir yere bakıyorlar. İkisine dikkatini çekiyor. Buraya odaklanıyor ikisi de. Biz bir borudan gidiyoruz ve
choosing the right time, the right place, And the right people.
The right people dedikleri anda gelen insanlar adalet teması işleneceği için bence Fontaine'de zaten ilerleyen devam şeylerinde kısımlara söyleyeceğim videonun böyle hani hakim, savcı, yargılama yapabilen, yani böyle adalet şeyleri çok yüksek olabilen insanlarmış gibi bana bir çağrışım yaptırdı. Zaten bunun küçük bir böyle hani haklı olduğum nokta desteğini ileride göreceksiniz şeyin sonuna doğru, teaser'ın sonuna doğru. Bu gördüğümüz karakter yani aşırı güzel gözüküyor ama bana çok böyle su vision'ıymış gibi geliyor. Her ne kadar böyle biraz Xiao efekti alsam da, hani bu kollarındaki şeylerden dolayı Xiao renkleri alsam da, Venti renkleri alsam da bence suymuş gibi geliyor. Bir de şu yakasında gördüğünüz gibi bir broş var, böyle o şeyi tutması için oraya takmış bir broş var. Onunla ilgili daha açık bir görüntü var. Oraya geldiğimde de konuşacağım.
Whoever
Ve gördüğümüz gibi bir tane elektro şeyimiz geliyor. Çok böyle şey yapmışlar. Şapkasından, kıyafetlerinden falan böyle silahşörümsü bir hava vermişler. Zaten şöyle bir olayı da var.
controls these three controls everything. But keep your eyes peeled and you might be able to turn
Gördüğünüz gibi silah çekiyor. Ya elektrik silahşör muhtemelen katalist gelir. Eğer silahşör getirirlerse daha efsane olur. Ağzıma tükürük çıktı yani, görmediniz. Silahşör gelirse mükemmel olur ama muhtemelen elektrik katalist gelecek bu karakter. Elektrik şeyini gördük. Onu verdiler yani, o vision'ı gösterdiler bize. Böyle bir elektrik karakterin gelmesi şu anda içinde bulunduğumuz Dendro metasını değiştirir mi? Yani nasıl güçlenecek? Raiden Shogun gibi ER'den mi güçlenecek? Ya da işte Elemental Mastery mi kasacağız? Yae Miko'nun pasifinden gelen özellikler gibi falan bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Ama yani mükemmel bir elektrik karakteri bizi bekliyor. Tahminim bu karakterin 5 yıldızlı olacağı yönünde. Diğer karakter de muhtemelen 5 yıldızlı olacak. Şu karakterimiz. Kör olan amcamız vardı ya şuradaki. Şu arkadaşımız. Bu da muhtemelen 5 yıldızlı olacak. Diğer karakterlerimize de bakacağız.
things to your advantage.
Ha, burada şöyle bir şey var. Ateş ettiği zaman elektron mermi çıkarıyor ya. Mermi hani sanki bizim kamera ekranımızda, bizim ekranımızda bir şey çarp onu parçalıyormuş gibi bir efekti var. Benim düşüncem şu. Ya karakter elektro katalist ama fiziksel main DPS olacak. Yani Eula gibi düşünün, hani Claymore katalist, pardon Claymore Cryo fiziksel main DPS. Ya böyle bunun bir elektrik türünü getirecekler, elektro türünü getirecekler ya da fragmanın başında görmüş olduğumuz o sarı temalı benim Geo olabilir diye düşündüğüm karakter var ya, o karakterin böyle bir savunma skill'i olacak. Ya çünkü burada bence yine karakterlerin ya da skill setlerini görebildiğimiz bir animasyon var. Hani bir bize mesaj gibi bir şey olabilir. Ya da bunların hepsi bir komplo teorisi de olabilir. Bilmiyorum. Beynimden sürekli bunlar olsun diye şeyler akıyor çünkü. Fikirler akıyor. Eğer böyle bir şey olursa ya bu karakterimizin kendinin bir skill setini görüyoruz demektir. Ya da diğer ateş eden o elektrik karakterimizin benim Climb katalist olarak geleceğini düşündüğüm karakterimizin bir yeteneğini yine görüyoruz demektir. Her ikisi de ne olursa olsun arkadaşlar çok güzel özelliklere benziyor. Eğer böyle bir skill seti gelmese bile yine de güzel görseller var yani. Ve bir konfeti eşliğinde
In a nutshell, magic is what you see with your own two eyes.
Lynette ve ikizlerimizin sahnesine gittik. Ve burada herkesin beklediği muhtemelen Arcalero diye düşündüğümüz karakter.
Very fun. But it's not enough.
İnsanların Dark Eula'da dediği, yani Eula kadar güzel, seksi gözüken ama onun kadar temiz gözükmeyen bir karakterden bahsediyoruz ve mükemmel çizmişler. Ambiyans, renkler, karakterin duruşu, hareketleri, tasarımı, ses böyle hani mimikleri, jestleri falan, sesi inanılmaz oturmuş. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Let me make something clear. You think of yourselves as magicians, but when you're on the stage, you're first and foremost actors.
Bir de burada biraz önceki sahne, yani biraz sonraki sahne gelmeden önce demek istediğim bir şey var. Biraz sonra öyle bir yer durduracağım ki çok enteresan bir şey var. Beni oyunu ta oyunun başına götürdü. Bu video beni ta oyunun başına götürdü. Sebebini açıklayacağım. Ya bana hak verir misiniz, vermez misiniz bilmiyorum ama ben bu karakterden biraz böyle hani oyunun en başında karşılaştığımız, hala kim olduğunu bilmediğimiz Unknown God esprisi vardı ya. Benim Paimon diye düşündüğüm, yani oyunun finalinde belki de Paimon olacağını düşündüğüm Unknown God esprisi vardı, böyle beyaz saçlı, uzun, işte böyle pelerinli elbiseli falan, böyle şeyli, elleri falan böyle hani curse olmuş gibi böyle siyah siyah falan olan, bildiğiniz gibi beyaz saçlı, beyaz tenli, kırmızı temaların, siyah temaların hakim olduğu bir karakter vardı. Bir büyücü gibi bir şey vardı. Yani bizim Teyvat dünyasına geldiğimizde, hikayesel olarak baktığımızda ben ona çok yakın bir tasarım görüyorum burada. Yani o kadar hani böyle magical bir şey olmasa da ama büyü şeyinden bahsederken yani onun tasarımına yakın bir tasarım kullanmaları bilmiyorum ne kadar iyi olur.
Good.
Bir de burada şöyle bir şey var. İkizleri de fark ederseniz ikizlerin bir tanesinin eli sağa, bir tanesinin eli sola doğru açılmış. Burada da bence yine bir adalet terazisine bir gönderme var. Hani biliyorsunuz bu adliyelerde işte büyük işte heykellerde vesaire falan teraziyle simgelenir adalet. Sanki burada bir terazinin iki ucunu görüyoruz gibi. Ancak sıkıntı şu, şeyin karakterlerimizden bir tanesinin şapkası çıkmış, elini açmış gibi duruyor. Diğeri daha çok böyle hani boş bir şey. Yani oraya sanki bir şey koyulabilirmiş gibi bir imaj sergiliyor. Yani bu elimiz boş ama bunda bir şey varmış gibi bir imaj sergiliyor. Hani bilmiyorum, burada da belki verilmek istenen bir mesaj olabilir. Yine böyle hani karakterlerin skill setlerine dair bir gönderme gibi bir şey olabilir. İkizlerin çünkü biliyorsunuz community gelmeden önce çok şey istiyordu. Hani beraber kullanılsınlar. Yani işte atıyorum biriyle ulti attığımız zaman diğerine geçiş formu olsun falan filan gibisinden böyle birbirleri arasında geçiş olabilecek bir düzen olsun isteniyordu. Ama ne yazık ki bu karakterler ayrı ayrı geldiler. Birazdan vision'larına ve şeylerine bakacağız. Kullanım şeylerine bakacağız. Hepsini söyleyeceğim dediğim gibi. Bunları da anlayacaksınız. Bakalım.
Actors hone their craft.
Fark ettiyseniz ikizleri tahta olarak yere yıktı. Yani sanki bunları bir kukla gibi kullanıyormuşçasına bir burada şey de var. Tiyatro sahnesinde böyle bir kukla ustasıymış gibi bir gönderme de var bence burada. Bize yine bu karakterin bakarsanız hani pelerini, giydiği ayakkabıların rengi, işte giydiği titan ve üzerinde bulunan o şeyin rengi, saçlarıyla beraber bana yine bir Unknown God göndermesi yaptı. Burada sanki şey olmuş gibi. İkizlerin aynı anda yıkılmasının olayı bizim en başta Unknown God'da Aether ve Lumine'in ayrılma olaylarını bana çağrıştırdı. Bilmiyorum yani, çok böyle hani güzel bir şeyi, temayı da vurdu benim içimde.
O yüzden hani ben biraz oraya bir gönderme olduğunu düşündüm. Bakalım Fontaine'de neler olacak.
Craft to mesmerize the whole crowd.
Zaten bakın gözlerini falan gördünüz mü yani bayağı hani şey böyle çarpı şeklinde falan böyle hani korkunç kaotik bir tema var. Ve şurada birazdan göstereceğim. Ha, burası çok önemli. Bura benim bir başka böyle teorisel düşüncem. Şimdi karaktere fark ettiyseniz yaklaştıkça ekranda böyle kırmızıdan siyah doğru bir ışık geçişi oluyor. Bence yine bu da Unknown God üzerinden bir gönderme gibi geliyor bana. Ya da o temaya çok yakın bir şey yapmak istiyorlar, hani bilemiyorum. Burada bu kırmızılık bittikten sonra böyle çeşitli böyle silüetler, gölgeler geçiyor fark ettiyseniz. Benim fikrim şu, eğer bu karakter playable olacaksa, yani oynanabilir olacaksa bence biz bir sonraki sahnede, yani sahnenin devamında karakterin ulti yeteneğini görüyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bir sürü bir silüet geçişi oldu burada. Hatta 8 devam ediyor. Bunlar belki hani Fatui üyeleri de olabilir. Hayatta kalan Fatui üyeleri olabilir hikayeye göre. Ya da artık bilmiyorum hani başka şeyler de olabilir. Belki karakterin ultisi de olabilir. Ama şu sahne bana Unknown God'ı hatırlatan en büyük sahnelerden biriydi. Gördüğünüz gibi yani gerçekten tam kaotik bir sahne. Hani öyle bir yerde durdurmak isterim ki ya gözler parlıyor. Arka plan kırmızımsı, beyazımsı, siyahımsı efektler. Ya mükemmel bir detay.
<sighs> Boring! I mean, why do I even bother?
Bir böyle mahkeme kortu, bir tiyatro şeyi içerisinde gibiyiz.
When are we going to finally see a real twist for once?
Karakterimiz sıkılıyor.
Please refrain from levity in the court.
Lütfen mahkemede böyle hani
This trial is far from over.
cıvık hareketlerden kaçınalım diyor. Bu daha uzun sürecek falan diyor. Şimdi bu sahneden sonra teaser bitiyor. Burada devamında başka bir şey yok. Şimdi şuraya gelirsek şu sahnede arkadaşlar. Bu sahnede gördüğümüz şey bence şöyle bir şey. Bu karakterimizin elinde tuttuğu çerçeve insanların suçlarını, böyle kötü kişiliklerini falan temsil eden bir şey. Burada resimin olmama sebebi de bence o. Yani bu aslında bir hani fotoğraf makinesinden yeni çıkmış bir fotoğraf gibi gözüküyor. Ama öyle olmamasının sebebi bence Fontaine'in temasından doğan ve karakterlerin yeteneklerinden gelen özelliklerle sanki böyle bir hani cezalandırıcı, bir adalet sağlayıcı, adaleti dağıtıcı bir hüküm varmış gibi geliyor bana bu ortamda. O yüzden karakterimiz sanki o karanlığı elinde tutarak alevle yakarak yavaş yavaş temizliyormuş gibi bir görsel vermişler. Ama benim tahminim şurada gördüğümüz bu karakter.
<sighs> Boring!
Burada gördüğümüz karakterimiz muhtemelen, yani bence çok çok büyük bir ihtimalle su arkonumuz olacak arkadaşlar. Hani burada yine bunun temel çok yüksek bir adalet şeyi olduğundan söz edebiliriz. Kişiliği olduğundan söz edebiliriz. Ve High Court, yani yüksek mahkemede oturan kişinin de zaten açıklandı tek tek şeyleri.
When are we going to finally see a real twist for
Burası arkadaşın şeyi olacakmış. Bu mahkemenin başsavcısı, böyle hakimi dediğimiz kişi olacakmış. Ve bence yine burada şöyle bir şey var.
once?
Bu tutulan resim çerçevesi diyeceğim, fotoğraf çerçevesi diyeceğim şeyin içerisinden gördüğümüz bu farklı saçma sapan alana sahip yerde bence bize Fontaine haritadaki görselini söylüyor olabilir. Yani şu gördüğünüz çerçevenin içerisinde kalan alan muhtemelen Fontaine'in görünüşü olacaktır diye düşünüyorum. Ya da artık hani bilmiyorum, bunu çok mu sıktım, uydurdum bir tarafından ama neden o zaman böyle bir, hani o zaman mesela eliyle tutardı gibi düşünüyorum yani, ya da mesela şöyle bakardı gibi düşünüyorum falan. Hani bilmiyorum, bence o havayı vermiş. Yani gayet de güzel. Zaten High Court da çok güzel gözüküyor. Yine zaman zaman Fontaine'in o mekaniksel yapısından doğan şeyleri de işlemişler buraya. İşte böyle altın işlemeler, metalimsi işlemeler, böyle makinemsi işlemeler falan. Hani burada ve şurada gördüğünüz kadarıyla. Ama yine çok büyük bir alana baktığımızda söylüyoruz. Hatta şurada, burada muhtemelen o karakterimiz şurada bir yerde oturuyor. Bunun alt tarafı, yani bize bakan kısmı Lynette'in ve Lane'in şey olduğu sahne, o platform canlandıkları sahne ve yukarıda da bizim o High Court'ta oturan işte yüksek savcı dediğimiz, yüksek mahkemede oturan işte savcı hakim dediğimiz o karakterimizin bulunduğu yer burası diye ben düşünüyorum. Şimdi bu karakterle ilgili size bir şey söyleyecektim.
Real twist for once.
Şimdi bunu durdurduğumuz zaman bu görüntüyü, karakterin fark ettiyseniz yakasında bir broş gibi bir şey var. Böyle o boyun bandanası diyeceğim şeyi tutan bir şey var. Burada benim görebildiğim 4 farklı element göndermesi var. Bir tanesi ateş, bir tanesi su, bir tanesi buz, bir tanesi hava. Şimdi burada geo ve elektro niye yok? Çünkü onların şeyleri değişik. Renkleri değişik. Öyle olduğu için hani burada öyle bir şey göremiyorum ben gönderme. Bir de broşun sonunda şöyle bir damlamsı bir şey var. Hani belki bu karakter su karakteri olacaktır diye düşünüyorum ben. Ama hani belki hikayenin devamında hani Alev Ulusu ve işte Cryo Ulusu'nu göreceğimiz için, yani Pyro Nation ve işte Cryo Nation'da göreceğimiz için biz ilerleyen zamanlarda, ilerleyen yamalarda belki bu karakterin orayla ilgili bağlantısı olabilir. Belki oralardan gelmiş falan bir karakter olabilir. Yani hikaye ilerledikçe bunu daha net anlayacağız. Ama şu anda hani benim tahminim kesinlikle bu karakterin diğer 4 elementle bir bağlantısı olduğu yönünde. Bilmiyorum, belki kötü tarafta çok güçlü olan bir karakter de olabilir. Bilemiyorum yani.
Please refrain from levity in the court.
Dediğim gibi bunu daha sonra göreceğiz. Ayrıca çok ciddi olduğunu görüyoruz. Yani hareketlerinden falan kendinden çok emin olduğunu görüyoruz. Bana biraz da şey verdi böyle, One Piece'teki Shanks otoritesi verdi hani böyle. Hani onun kadar eğlenceli gözükmese de, Shanks kadar güçlü gözükmese de belki. Yine böyle çok ciddi, yani sinirlendiği işini yaptığı zaman çok ciddi bir form aldığının izlenimini verdi arkadaşlar. Bilemiyorum. Siz ne diyorsunuz bu teaser hakkında? Bütün bu gösterilen karakterler, işte gösterilen ögeler hakkında özellikle şuna bayıldım. Yani bununla ilgili kesinlikle yorumunuzu yazın bana.
Bunun hakkında ne düşünüyorsanız yorumlarda bekliyorum. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi bizim Lynette'imiz, Lyney'imiz yayınlandı. Genshin Impact kendisi yayınladı bunu arkadaşlar. Ateş olacak. Karakterimiz, Vision'ımız Ateş. İkizlerden erkek olanımızın Vision Ateş. Şu anda herhangi bir 4 yıldız, 5 yıldız silah kullanma şeyi açıklanmadı. Ben tahminimi söylüyorum. Yani Pyro'da bir Alev 5 yıldız bekliyorum ben Lin'den. Haberiniz olsun. Lynette'e bakalım. Lynette'de de şöyle bir şey var. Rüzgar diye yayınladılar. Ancak şöyle bir şey var. Yani komünitenin beklediği şey şuydu. Bu iki karakter birbirlerine yönelik bir işleve sergileyecekler. Yani kardeş ikiz oldukları için ya birinin pasifi birinin bir şeyini tetikleyecek, ya birinin skill'i birinin bir şeyini tetikleyecek veya bir ultileri aynı takımda olduğu zaman bir şeyler olacak falan diye düşünülüyordu. Ama burada yani bilmiyorum, Anemo ve Pyro'ya ne gibi bir etkileşim koyacaklar bilmiyorum. Belki Swirl'ü değiştirebilirler. Yani Swirl Reaction'da bir rework gibi bir şey gelebilir. O zaman işler tamamen karışabilir. Bilemedim. Belki bir Elemental Mastery'den alır, biri bir şeyden alabilir. Enerji Charge'dan falan alır. Bilemiyorum yani. Bu iki karakter birbirleriyle etkileşime gireceklerse eğer nasıl girecekler hiçbir tahminim yok. Bunların da görsellerini size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi biri Anemo, diğeri de Pyro olarak oyunumuza eklenecek arkadaşlar diyelim ve hemen üçüncü karakterimize geçelim. Üçüncü karakterimiz de Freminet. Bu başta teaser'ın başında gördüğümüz suya dalan karakter var diye o. Onun da artık şeyini de biliyoruz, yani özelliğini de biliyoruz, silahını da biliyoruz. Gördüğünüz gibi elinde çan tutuyor ve çan Claymore bir karakter olduğu anlamına geliyor. Aynı zamanda karakterimizin şu görsele baktığımız zaman da Cryo bir Claymore olacağını görüyoruz arkadaşlar diyebilirim şu an için. Canavar makinesi demişler, dipsiz derinlikleri özlem demişler, Fontaine şehrinin meşhur dalgıcı demişler ve buz demişler. Karakterlerimizin özelliklerini buralarda siz de görebilirsiniz. İşte gölgedeki zarafet, çok işlevli sihir asistanı, rüzgar, beyaz kedi Lynette için söylenen ve Lyney için söylenen de illüzyon oyunu, Fontaine şehrinin ünlü sihirbazı ve ateş ve kara kedi söylemleri yer alıyor. Ve bunlar bitmeden önce de arkadaşlar biraz uzun bir video oldu ama gayet güzel incelediğimiz bir video oldu. Gizli Yaz Cenneti 3.8 sürüm etkinliklerinin ön izleme aşama 1'i yayınlandı. Burada da yine bu sitede de siz buraya giriş yaparak şunları görüyorsunuz. Bildiğiniz gibi Eula ve Klee 3.8 yamamızın ilk bannerine yer alacak karakterler olacak. Yama başladıktan sonra 25 Temmuz akşam saat 6'ya kadar bu karakterler, bu bannerlar kalacaklar arkadaşlar. Bunların bir de silahları geliyor. Aynı şekilde bu silahlarda işte Kırık Çamları şarkısı, Kutsal Rüzgarların Kayıp Duası ve diğer gelecek olan 4 yıldızlarımızla birlikte 25 Temmuz saat 6'ya kadar bu karakterleri, bu silahlara wish atabileceğiz. Şimdi hemen etkinliklerimizden söz edecek olursak ilk gelecek etkinliğimiz Bir Akşam Yıldızı Rüyası Layla'yı Davet Et etkinliği. Sürüm güncellemesinden hemen sonra gelecek ve 7 Temmuz saat 4'e kadar, saat sabah 4'e kadar yanlış anlamıyorsam, çünkü 16 yazarlardı diğer türlü. Saat 4'e kadar geçerli olacak. Yine bu etkinlikte hem Taç hem Primogem hem de Klee'yi davet edebileceğiz. Ve tabii ki de Kaeya kostümü geliyor demiştim. Etkinliğe katılım şartları Macera rütbenizin 18 üzeri olması ve Ejder ve Özgürlük şarkısı hükümdar görevini tamamlamış olmanız arkadaşlar. Hemen bir başka şeyimizde Klee'nin giysisi çiçek açan yıldız ışığı sınırlı süreli indirimde şey gelecek. Bildiğiniz gibi mağazaya Klee kostümü eklenecek. Kendisi 5 yıldız bir karakter olduğu için başlangıçta 1350 başlangıç kristal olarak eklenecek. Ancak 3.8 yamasının bitiminden sonra 1680 başlangıç kristali olarak kalıcı bir şekilde mağazada yerini alacak bu kostümde. İkinci etkinliğimiz Maceracı İmtihanları adı altında gelen Gelişmiş isimli etkinlik. Eğlenceli bir etkinlik olacağı söyleniyor. Zaten bunun size 3.8 yamasının büyük hani tanıtımında da söylemiştim. Slime'ları vesaire falan oradan oraya atabileceğimiz, tutacağımız, co-op oynayabileceğimiz bir etkinlik olacak diye söyleyebilirim. Üçüncü bir etkinlikte Deha'nın kart yakarışı kart oyununa geliyor. Bu benim çok ilgilenmediğim bir şey ama hani etkinlik ayrıntılara bakarsanız işte 4 aşama olacak. Puan toplamak için düşmanları yeneceğiz ve düellolar tamamlandığı zaman yenilen düşman sayısına göre puanlarımız belirlenip ödülümüzü alacağız. Buna katılım şartınız macera rütbesi 32'den büyük olması lazım. Başlangıç sahne 3, Ejder ve Özgürlük şarkısı hükümdar görevi. Ayrıca zarların, kedilerin ve kartların savaş alanı dünya görevinde tamamlamış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bir de <clears throat> Deha'nın yakarışı kart oyununa hareketli kapışma mutlak rehber isimli bir şey gelecek. Etkinlik gelecek. Buna da şöyle olacakmış etkinlik. Hareketli kapışma modunun bu sürümünde zar atma aşamasında element zarı atmana artık gerek yok diyor. Doğrudan 8 kararsız element zarı elde ediyorsun. Yani şeyler falan daha kolay olacak. Hani böyle etkileşimler, savaşlar vesaire falan daha hızlı olacak. Aynı zamanda bu sürümde Ganyu, Fischl ve Losh Rodia isimli kartlar kullanılamayacakmış. Haberiniz olsun. İlgilenenlere duyurulur. Bu etkinliğe katılım şartı içinde yine yukarıdakiyle aynı macera rütbesi 32, Ejder Özgürlük şarkısı hükümdar görevi, aynı zamanda zarların, kedilerin ve kartların savaş alanı dünya görevinde olmanız gerekiyor arkadaşlar. Diğer şeyleri söylemiyorum. Neden? Çünkü sen standart yamalarda gelen macera destek paketleri artı Battle Pass burada yerini alacak arkadaşlar. Yamamız 3.8 güncellemesi geldikten hemen sonra yamamız 3.8 geldiğinde şeyde olacak bu oyunlar vesaire falan. Muhtemelen çarşamba günü saat sabah 6'da yama gelecektir diyebilirim arkadaşlar. Yani şu an zaman tam hatırlamıyorum ama ne zaman 3.8'in geleceğini muhtemelen çarşamba günü sabah saat 6'da gelecektir. Siz neler düşünüyorsunuz? Özellikle teaser hakkında yorumlarınız nelerdir? Bunu bana kesinlikle belirtin abi. Kesinlikle belirtin. Yani ben mükemmel bir teaser yaşadığımızı düşünüyorum. Hani siz buralarda ne gördünüz? Hangi benim gözümden kaçan noktaları size çağrıştırdı bu teaser? Bunu bana mutlaka belirtin. Bu videoda çarşamba günü saat öğlen 12.25'te benim YouTube kanalımda olacak. Oraya da gelmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Ve ben çarşamba günü saat öğlen 12.30'da Twitch'te yayında olacağım. 3.8 yamasında gelecek olan Eula ve Klee'ye Wish yayını yapacağız. Siz de gelirseniz, özellikle Discord'a gelirseniz Wish istek kanalı açtık oraya. Oradan belirtebilirsiniz arkadaşlar hangi karakterlere ne kadar wish atmak istediğinizi canlı yayında bana wish attırabilirsiniz diyeyim. Hepinize iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Ve 3.8 yamasını birlikte yaşamayı isterim. Gelirseniz beklerim, gelmezseniz canınız sağ olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize iyi oyunlar diyorum. Görüşmek üzere, bay bay.